Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Suriye'ye gidiyoruz. Suriye'de Beşar Esad rejiminin devleti Nusayri temelleri üzerine inşa etmeye karar verdiği belirtiliyor. Bu kapsamda Nusayri Arap Alevi Akademisi'nin açılışı gerçekleşti. Suriye devlet felsefesinin Nusayrilik üzerine kurulduğu ifade ediliyor. Bu kapsamdaki haberi görmektesiniz. İran'ın etkisinin Suriye rejimi tarafında arttığını söyleyebiliriz. Yine bunun dışında İran'la ilgili haber, İran Suriye'de hava savunma sistemleri kurmaya çalışıyor. İsrail'in savunma kurumu İsrail Hava Kuvvetleri'nin Suriye'de saldırılar gerçekleştirdiği yerlere karşı İran'ın buraya hava savunma sistemleri yolladığını ifade ediyor. An itibariyle Yunanistan'ın Suda üssündeki NATO varlığını görmektesiniz. NATO Girit'te demirlemiş durumda. Suda Körfezi'nde Alman donanmasına ait ikmal gemisi Bonn, Bulgar donanma fırkateyni Draizi ve Rumen donanmasına ait mayın avlama gemisi Balescu'nun bölgede olduğu ifade ediliyor. Ukrayna Donbas'ta Bayraktar TB2 kullanmaya devam etme sözü verdi. Gerek Almanya, gerek Fransa, gerek AB'den Ukrayna'ya yönelik saçma sapan açıklamalar gelmişti. Fakat Ukrayna SİHA'ları kullanmaya devam edeceğini duyurmuş oldu. Kardeş ülke Azerbaycan'ın başkenti Bakü'deki Olimpiyat Stadı'nın dış cephesi Türk bayrağıyla aydınlatıldı. Bakü'nün yeni mimari sembollerinden Olimpiyat Stadyumu 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Ay Yıldızı bayrağın renklerine büründü. Stadyumun sosyal paylaşım hesaplarından yapılan duyuruda bu şekilde videonun paylaşıldığını görmekteyiz. Yine aynı şekilde Pakistan'ın başkenti İslamabad'da resepsiyon düzenleniyor. Türkiye'nin İslamabad Büyükelçisi İhsan Mustafa Yurdakul'un ev sahipliğinde elçilik yerleşkesinde düzenlenen resepsiyona Pakistan Bilgi ve Yayıncılık Bakanı Chaudhry Fawad Hüseyin, ülkedeki Türk misyonları, yabancı misyon temsilcilikleri, büyükelçilik çalışanları ve Türk vatandaşlarımızın katıldığı ifade ediliyor. İsveç'in başkenti Stockholm'de bir grubun İsrail mallarını boykot ettiği duyuruldu. İsrail mallarının alınmaması ve İsrail'e tatile gidilmemesi çağrısı yapan broşürler dağıtılmış durumda. İtalya Başbakanı Mario Draghi, ABD Başkanı Joe Biden'la görüştü. Afganistan, Akdeniz ve Libya konularının ele alındığı belirtiliyor. Dünyanın önde gelen 20 büyük ekonomisini bir araya getirecek olan 16. G20 zirvesi için başkent Roma'da bulunan ABD Başkanı Biden'ın İtalyan Başbakan Draghi ile görüştüğü duyuruldu. İtalya Başbakanlığından yapılan yazılı açıklamada İtalya'nın G20 dönem başkanlığıyla ABD arasında salgınla mücadele, iklimle mücadele, ekonominin toparlanması, çok taraflı sistemin güçlendirilmesi ve NATO konusuna odaklanıldı. Görüşmede iki liderin İtalya-ABD ilişkileriyle transatlantik bağların sağlamlığını ele aldığı da ifade ediliyor. Bunun dışında şunu söyleyelim. ABD Başkanı Biden, Draghi ile görüşmesinden önce İtalya Cumhurbaşkanı Sergio Mattarella ile de görüştü. Diğer haberimiz Kuveyt'ten. Kuveyt'in başkentinin sembol yapılarından olan Kuveyt kulelerine Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Türk ve Kuveyt bayraklarının yansıtıldığı da ifade ediliyor. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İtalya Başbakanı Draghi ile görüşme yapması bekleniyor. Konular Avrupa Birliği-Türkiye ilişkileri ve Doğu Akdeniz'deki son durum gibi çeşitli konuların görüşüleceği belirtiliyor. Diğer haberimiz İran Türkmenistan'a doğalgaz borcunu ödemek istiyor. İran Türkmenistan'a doğalgaz borcunu ödemek istiyor şeklinde Nebit Gaz isimli internet sitesinde haber servis ediliyor. İran Petrol Bakanı Cevat Ovş, Tahran'da çalışma ziyaretinde bulunan Dışişleri Bakanı Raşit Meredov başkanlığındaki heyetle bu konuyu görüştü. Şimdiye kadar yaptıklarımız dikkate alınarak Türkmenistan olan borcumuzun geri ödenmesi konusunda müzakereler yapılıyor. İran Cumhurbaşkanı Reisi yönetiminin bu borcu geri ödeme kararı aldığı ifade ediliyor. Aynı zamanda İran ve Türkmenistan arasında Ulusal İran Gaz Şirketi ve Merkez Bankası düzeyinde müzakereler devam edecek. Daha önce Türkmenistan ile uzun vadeli gaz sözleşmeleri kapsamında İran günde 40 milyon metreküp gaz ithal ederken tedarik edilen gazın Türkmenistan'a ödenmemesi nedeniyle bu akışın sona erdirildiği ifade ediliyor. Bu konu İran'ın Türkmenistan'a olan borcunun tam miktarını belirleyen Uluslararası Tahkim Mahkemesi'ne havale edilmiş durumda. Yani İran'la Türkmenistan'ın mahkemelik olduğu da vurgulanıyor. Açıkçası İran'ın neden gaz satın aldığını da bilmiyorum. Bu da ilginç. Yine Özbekistan dış göç vermeye devam ediyor. 20 yılda 1 milyondan fazla insanın Özbekistan'ı terk ettiği belirtiliyor. Göç edenlerin sayısı 1 milyon 100 bin oldu. Ayrılanların çoğu 2005 yılında 105 bin kişi olarak kayda geçmiş durumda. Özellikle Özbekistan ekonomisinin çok kötü olması sebebiyle bu şekilde vatandaşların genellikle Rusya'ya göç ettiği ifade ediliyor. Diğer haberimiz Irak'taki Sadır Hareketi karargahlarını kapatma kararı aldı. Irak'taki genel seçimlerden birinci çıkan Sadır Hareketi lideri Mukteda Es-Sadır, kendine bağlı silahlı milis grubunun 4 ildeki hariç tüm karargahlarını kapatacağını duyurdu. Aslında beklenmeyen bir hamle olduğunu da ifade edebiliriz. Sadır ofisinden yapılan açıklamada barış şeriyelerinin Bağdat, Kerbela, Necef ve Selahattin hariç tüm karargahların kapatılacağı duyuruldu. Söz konusu 4 şehir dışında güvenlik güçleriyle koordinasyon harici Herhangi bir karargah bulunmayacağını ya da silah taşımayacaklarını ifade eden Sadır, devlet yöneticileri ve diğer kesimler için siyasette örnek olsun diye bunun iyi niyetli bir adım olduğunu söylüyor. Haşdi Şabi terörist grubu altındaki Şii milis grubundan Barış Şeriyeleri terör örgütü DAEŞ'ta sözde mücadele etmişti. Bunu da hatırlatalım. Irak'ta 10 Ekim'de yapılan erken genel seçimlerde Mukteda Es-Sadr'a bağlı Sadır grubu kesin olmayan sonuçlara göre 73 sandalye elde ederek seçimlerden birinci çıkmıştı. Bunu da hatırlatalım. Diğer haberlerimize bakalım. ABD'den İran'ın insansız hava aracı programıyla bağlantılı olan 4 kişi ve 2 şirkete yaptırım uygulandığı duyurulmuş oldu. ABD yönetimi İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun insansız hava aracı programlarını ve Kudüs gücünü destek 4 kişiye ve 2 şirkete yaptırım uyguladığını duyurmuş oldu. Bu kapsamda açıklamada Hazine Bakan Yardımcısı Vali Adeyoma'nın sözlerine de yer veriliyor. İHA'ların kullanımının yaygınlaştırılmasının uluslararası barışı ve istikrarı tehdit ettiği de burada iddia edilmiş. Evet dostlar, dünyanın birçok noktasından son gelişmeleri aktarmış olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.